Kötü bir güne uyandım. Kötü uyanmak ne kötüymüş. Of. Şimdi yine eski işime geri dönüp rafları düzenlemem lazım. Bu nedir ya? Of. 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 Marketin sahibi de gitti. Şuradakileri düzenleyeyim şöyle. Cipslerden bir paket alabilsem. Çalışan kadın da izin vermiyor ki. Of. Çikolataları da düzenleyeyim. Artık kendimi böyle bırakacağım. Daha kolay olur. Of, çok da susadım. Ah. Tamam, şimdi gidip temizlik yapmam lazım. Hiç sevmiyorum temizlik işini ya. Ama yapacağız artık. Ne yapalım? Neredeydi? Bu tarafta değil sanki. Çok fena ya. Of, of. Çok fena. Aha, of ya. Ah, burasıydı. Sanırım zil çalayım. <laughs> Evet, öyle öyle. <laughs> Ding dong. Ding dong. Kapı çaldı, kim geldi ki, ben gidip bir bakayım. Kim o? Bakayım bir kapıya. Kim gelmiş öyle? Merhabalar, ben geldim de. Gir kızım, geç. Teşekkür ederim. Evet, ne yapacağım? Ay yavrum, onu da beklettim. Kızım şimdi her yeri süpürüp sileceksin. Sonra da yemek yapacaksın. Ay ben şu tavşanlara bakayım, vallahi çok tatlılar ya. Hazır açıktayken. <laughs> Tamam efendim. Aha. Şurayı sırf para var diye seviyorum. Neredeydi o şey? Para maaşım var diye seviyorum. Şunları alayım şuradan. Oldu. Şuraları sileyim, sileyim, sileyim. Şuraları da sileyim, sileyim, sileyim. Bir toz bile görürlerse beni hemen çok kızarlar. Şu aralarına doğru, tamam. Sonra kapının önüne. Şöyle sileyim, sileyim. Buraları da sileyim, sileyim. Şöyle sileyim.
Tamam oldu. Şimdi de süpürgeyi alayım oradan. Ay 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 ay. Şunu bakayım alayım. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Minik kız. Ne yapıyorsun bakayım orada? Temizlik yapıyorum. Abi. Abi de aferin. Şimdi ben çekeceğim, usludur ha. Tamam, siz hiç merak etmeyin. Hadi bakalım ben çıkayım. La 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 la. Yanımda olmak güzel ama şu kızdan nefret ediyorum ya. Ben odama gideyim. Of ya. Of. Of. Buraları güzel silmiş mi bakayım. Ay ay. Her yer toz. Her yer toz. Buldum. Neden gidip anneme şikayet etmiyorum? Onu kovsun bir işten. Ha be, güzel aklım benim. Güzel aklıma bin yaşa be ya. Şöyle geçeyim. Kafamı doldurmayayım. Anne anne. Ne oldu kızım ya? Dizinin en güzel bölümünde. Anne biliyor musun o minik kız da süpürdüğü odama baktım. Her yer toz. Ne? Toz mu? Kızım o çok güzel siliyor. Ne alaka? Baktım işte. Bak elime bak. Bak elime bak. Aa, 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 aa. Onu evden kov anne. İşten kov. Bu nasıl bir şey ya? Odamı toz içinde bırakmış. Ben gidip o kızın evden koyayım. Hey! O, no, ne oldu? Hanımım evden kovuldu. Kızın odasını çok pis bırakmışsın. Hiç güzel silememişsin. Git! Git! Yine o küçük kız yaptı değil mi? Of. Nefret ediyorum bu küçük kızdan. Of. Çöp kutusundan yemek arayayım bari ya. Of, başka çarem yok. Aa, sandviç yiyeyim bari. Acıkmışım.
Şuradaki arkadaşlar ne kadar güzel. Keşke ben de gidebilsem. Yüzme bilmiyorum ki. En iyisi ben de şurada oynayayım. Ay, ay, ay. Ben nereye düştüm böyle? Hemen ben de dalga geçerler. Kaç, kaç. Neyse ben ortada izlemeye devam edeyim. Çok da beğendim. 4 yıl sonra. <laughs> Artık bir evim var. Zengin olmak gibisi yok. Neydi öyle küçük küçük anılarım var. Küçük küçüklüklerim var ama çok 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 iğrençti. Şimdi paramı buna veririm ama sonralarında havuzda ev falan alırım. Ay ay. Zenginlik yazacağım buraya. Vallahi aklımda kalsın. Şöyle güzel yazayım da. Zenginlik, zenginlik, zenginlik. Zengin diyelim o zaman. Zengin. Evet. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom da bir bu konusu arkadaşlar. Fakir, zengin, hiçbir değil. Fakir, zengin olmak önemli değil. Önemli olan sağlıklı, iyi olup olmaktır. Hayatımızda kötüler olduğu için böyle bir şey yapmak istedim. Lütfen arkadaşlar siz de artık fakirlere saygı ve sevgi duyun. Kimseyle dalga geçilmez. Dış görünüşüyle, mesleğiyle, hiçbir şeyle dalga geçilmez. Bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Öptüm.